Selam arkadaşlar, ben Mod Eryaman Koleji Biyoloji Öğretmeni Melis Hoca. Bugün beraber boşaltım sistemi ve sindirim sisteminden soru çözeceğiz. Boşaltım sistemi ile başlayalım. Canlılarda azot metabolizması sonucu oluşan boşaltım ürünleri şemadaki gibidir. Proteinler, nükleik asitlerden biliyorsunuz azotu vücudumuz elde ediyor ve amonyak, üre, ürik asite dönüştürüyor. Amonyak en zehirli olandı hatırlarsanız. Daha sonra üreydi. Ondan sonra da ürik asitti. Azotlu boşaltım ürünleri ile ilgili yargılarından hangisi yanlıştır demiş. Ben sizin için kısa bir hatırlatma yaptım. Ekran görüntüsü vesaire almak istediğinizde en azından tek bir sayfada bulunsun diye. Azotlu boşaltım atıklarının suda çözülme miktarları ve atılırken ihtiyaç duyduğu su miktarları arkadaşlar bu şekilde sıralanıyor. Amonyak, üre, ürik asit. Yani ben amonyak en zehirli olduğu için onu daha çok suda çözündürerek atıyorum. Üretilebilmesi için gerekli olan enerji miktarı ise ürik asit, üre, amonyak şeklinde sıralanıyor. Biz buna göre öncüllerimizi değerlendirelim. Amonyak çok zehirli olup atılması için fazla suya ihtiyaç vardır. Az önce gösterdiğimiz gibi bu doğrudur. Üre sentezi için gereken enerji miktarı ürik asit sentezi için gerekenden fazladır. Bakıyorum, üre sentezi için gerekli olan enerji miktarı ürik asit için gerekenden daha az arkadaşlar. Ürik asit için gerekli olan enerji miktarı daha fazladır. O yüzden bu yanlıştır. Şöyle çarpı koyayım. Amonyaktan üre sentezi insanda karaciğerde gerçekleşir. Evet, amonyaktan üre sentezi biliyorsunuz karaciğerde ornitin devri adını verdiğim bir olay vardı. Bu olayla gerçekleşiyordu. Doğru. Bana hangisinin yanlış olduğunu sormuş. Yalnız 2 olmalı cevap. Gelelim diğer bir sorumuza. İnsanda böbreklerde bulunan glomerulus kılcalları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Pardon, hangisi doğrudur? Glomerulus kılcalları biliyorsunuz iki atar damar arasında bulunan bir yapıydı. Öncüllerimize bakalım ve değerlendirelim. Glomerulus kılcalları bir atar ile bir toplar damar arasında bulunur. Bu arkadaşlar vücut kılcallarının özelliğidir. Dediğim gibi glomerulus kılcalları iki atar damar arasında bulunuyordur. Bu yanlış bir öncül. Glomerulus kılcalları tek katlı epitelden oluşur. Şimdi arkadaşlar glomerulus kılcalları iki tane atar damar arasında bulunuyorsa burada basınç daha fazla olacaktır. O yüzden de tek katlı epitel buna yetmez. Glomerulus kılcalları tek katlı epitelde değil çift katlı epitelden oluşur. O yüzden bu öncülüm de yanlış olacak. Glomerulus kılcallarında madde alışverişi vardır.
Hemen bununla alakalı aşağıya bir not düştüm sizin için. Glomerulus kılcallarında sadece süzülme olayı olur arkadaşlar. Ve bu süzülme olayı da basınç farkından kaynaklandığı için ATP harcanmadan gerçekleşir. Yani madde alışverişi glomerulus kılcallarında yoktur. Kan basıncı vücut kılcallarından yüksektir. İki kere vücut yazmışım. Problem değil. Kan basıncı vücut kılcallarınkinden daha yüksektir. Doğru. Çünkü bunun nedeni neydi? Glomerulus kılcallarının iki atar damar arasında bulunuyor olmasından kaynaklanıyordu. Son öncülümüze de bakalım. Glomerulus kılcallarında salgılama gerçekleşir. Az önce belirttiğim gibi glomerulus kılcallarında gerçekleşen tek olay süzülmedir. Cevabım Denizli olmalı. Gelelim bir diğer sorumuza. Şekilde bir böbreğin yapısını görüyorsunuz arkadaşlar. İşte böbreğin yapısı, damarları, böbreğin havuzcuk yani pelvis kısmından çıkan üreter, mesane ve burası da üretra olması lazım. Şekilde böbreğe kan getiren, böbrekten kan götüren damar gösterilmiştir. Öncelikle arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Buraya da zaten sizin için bir hatırlatma yazdım ben. Böbreğe kan getiren damar böbrek atarıdır. Yani X için ben böbrek atarı derim. Böbrekten kan götüren ise böbrek toplarıdır. Buna göre sorumuzu değerlendireceğiz. Böbrek atarı ve böbrek topları olduğunu buraya ifade ettim. Ve böbrek atarında ürenin yani maksimumdan ziyade bir sayı vermemiz gerekirse 100 tane 100 birim, glikozun 100 birim, suyun 100 birim olduğunu söyleyebiliriz. Böbrek toplarında ise yani Y damarında ise böbrekte gerçekleşen olaylardan dolayı 50 üre, 100'den az glikoz ve 99 su vardır. 100'den az glikoz dememin sebebi böbrek hücreleri tarafından bu glikozun kullanılıyor olmasıdır. Buna göre değerlendirmemizi yaparsak X damarının böbrek atarı, Y damarının böbrek topları olduğunu söyledik. Glikoz miktarı atarda toplara göre daha fazladır. Bu doğrudur. Su miktarı atarda toplara göre daha fazladır. Bu doğrudur. Üre miktarı 100 ve 50 idi hatırlarsak aşağıda da yazıyor. Doğrudur. Oksijen miktarı arkadaşlar her zaman atar damarda daha fazlaydı hatırlarsanız, istisnai durumlar hariç tabii ki de. O yüzden oksijen miktarı atarda daha fazla olması gerekirken burada daha az olduğunu göstermiş. Bu yanlıştır. Eritropoietin bir hormondur. Böbrek hücrelerinde üretiliyordu hatırlarsanız. O zaman böbrekten çıkan toplarda daha fazla olması gerekecektir. Bu da doğrudur. Cevabım Denizli olmalı.
Gelelim dördüncü soruya. Bu tarz sorular çok geliyor arkadaşlar. Yani bazı arkadaşlarınız bu tarz sorulardan biraz müzdarip oluyorlar. O yüzden bu soruyu eklemek istedim. Yukarıdakilerden hangileri boşaltımda doğrudan hemostasiye yönelik gerçekleştirilen olaylardan değildir? Hemostasi neydi? İç denge demekti. Yani ben boşaltımı vücut iç dengemi korumak için gerçekleştiriyordum hatırlarsak. Soluk verme yani karbondioksiti dışarıya atma biliyorsunuz benim dengesel bir durumum, iç dengemi kontrol eden bir durum. İdrar atılımı, boşaltım dediğim şey idrar atılımıdır arkadaşlar ve bu evet hemostasiyi sağlar. Terleme vücut sıcaklığını ayarlıyordu hatırlarsak, hemostasiyi sağlar. Ama arkadaşlar dışkılama dediğim olay bir boşaltım olayı değildir. O yüzden dışkılama dediğimde vücut iç dengesine yönelik bir olay olmamış oluyor. O yüzden ben olaylardan yani hemostasiye yönelik bir olay değildir diyorsa yalnız 4 yani A seçeneğini söylerim. Gelelim 5. soruya. Şimdi arkadaşlar şöyle, sağlıklı bir insanda karaciğer üstü toplar damarı, böbrek toplar damarı, böbrek atar damarı verilen damarlardaki üre derişiminin çoktan aza doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi üre derişiminden bahsediyor arkadaşlar. Üre derişimi yani üre yoğunluğu demek. Ürenin belli bir miktarda suyun içindeki durumu demek. Buna göre üre yoğunluğunu ben üretrada en fazla, sonra böbrek atarında, sonra böbrek toplarında diye sıralarım. Üre miktarını ise bakın bu miktardır. Böbrek atarında en fazlaydı hatırlarsak 100'dü. Böbrek topları ve üretra diye böbrek topları ve üretrada eşit olduğunu söylerim. Yani üre miktarını mı soruyor, üre yoğunluğunu mu soruyor? Bu bizim için önemlidir. Bir de ürenin ben karaciğerde üretildiğini biliyorum hatırlarsak ve karaciğerden karaciğer üstü toplar damarıyla çıkıyor. Yani ilk çıktığı yer karaciğer üstü toplar damarı ise yoğunluğunun yani üre derişiminin en çok olduğu yer karaciğer üstü toplar damarıdır arkadaşlar. Daha sonra zaten böbrek atarı, böbrek topları diye de bu şekilde sıralandığı için böbrek atarında ikinci sırada yoğunluk çoktur. En az yoğun olan ise böbrek toplarıdır. Buna bakacak olursak 1, 3, 2 yani Bursa seçeneğim doğru olmuş oluyor. Gelelim bir yorum sorusuna. Şu denklem, şuradaki denklem arkadaşlar bazı kaynaklarda karşınıza direkt çıkar.
Bazılarında çıkmaz. Sorunun içerisinde bu denklemi vermiş bize. Buna göre de yorumlama yapmamızı beklemiş. Sağlıklı bir insanda kandaki çeşitli maddelerin idrarla atılım hızı matematiksel olarak şöyle ifade edilmiştir. Maddenin idrarla atılma hızı filtrazisyon yani süzülme eksi geri emilim hızı artı salgılama hızı şeklinde ifade edilmiş. Buna göre maddelerin atılma hızı ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Direkt bu denklem üzerinden yorum yapacağız. Nefronda geri emilimi olmayan ve tüpler içerisinde de salgılanmayan bir maddenin. Şimdi geri emilim yok. Salgılama da yok. O zaman ne olacak? Atılma hızı süzülme hızına eşit olmayacak mı? Atılma hızı süzülme hızına eşit olacak. Doğru. Nefronda glomerulustan süzülen ve geri emilimi olmayan, nefronda glomerulustan süzülen, yani süzülme olayı var ama geri emilimi yok. Geri emilim yok. Şu kısım yine yok. Fakat tüpler içerisinde de salgılanan bir maddenin atılma hızı. Tüpler içinde de salgılanıyor. O zaman süzülme artı salgılama hızı benim maddenin idrarla atılma hızını vermeyecek mi? Evet, verecek. Ne demiş? Emilim salgılanan bir maddenin atılma hızı süzülme hızından daha yüksektir. Evet, çünkü süzülme artı salgılama atılma hızını veriyordu. Atılma hızının daha fazla olduğunu söyleyebilirim. Doğrudur. Üçüncü öncüle gelecek olursam, nefronda glomerulustan süzülen bir kısmı tüplerden geri emilen bir maddenin süzülme olmuş, tüplerden de geri emilmiş bir maddenin atılma hızı süzülme hızından daha yüksektir. Atılma hızı süzülme hızından daha yüksektir diyor ama burada süzülme hızından geri emilim hızını çıkarttığımda atılma hızını veriyor. O yüzden böyle bir şey söyleyemem. Atılma hızı süzülmeden daha azdır derim. Çünkü süzülmeden bir geri emilim hızını çıkartmış oluyorum. Yani cevabım 1 ve 2 olmalı. Gelelim 7. soruya. Bu iki soru zannedersem çıkmış sorulardan da arkadaşlar. Yanlarına yazmayı unutmuşum. İnsan böbreğinde yer alan aşağıdaki yapılardan hangisinin içeriği dışarıya atılan idrar ile aynı bileşimdedir? Şimdi şöyle söyleyebiliriz. Biliyorsunuz böbrekte idrar işte üretraya, mesaneye, oradan da üretere gitmeden önce pelvis adını verdiğim bir bölgede toplanıyor. Ve bu bölgedeki içerikle idrarın bileşimi aynı olmuş oluyor. Bu pelvis dediğim yapı ise havuzcuktur arkadaşlar. Bir tane böbrek yapısı çizdiğimde şu şekilde.
Şu kısım havuzcuktur. Ve ondan sonra üretraya, mesaneye ve üretere gider. O yüzden idrar havuzcuktaki bileşimle aynı bileşimlidir. Gelelim 8. soruya. Sağlıklı bir insanda boşaltım sistemine ait aşağıdaki yapıların hangisinde bulunan sıvının bileşimi kan plazmasına büyük ölçüde benzerlik gösterir? Şimdi kan plazmasına büyük ölçüde benzerlik gösterir diyor. Yani benim bu glomerulus kılcallarımın etrafındaki Bowman kapsülüm vardı değil mi? Glomerulus kılcallarımda süzülme oluyordu ama bu süzülen maddenin içerisinde kan hücreleri ve kan proteinleri bulunmuyordu. O zaman ben bu süzülen maddenin biraz, yani daha çok kan plazmasını içerdiğini söyleyebilir miyim? Söyleyebilirim. O yüzden de büyük ölçüde benzerlik gösterir diyor zaten. Birebir aynısı olacaktır demiyor. Burada Bowman kapsülü cevabını söylerim. Zaten havuzcuk idrar da üreter. Mesaneden sonraydı. Mesane, üretra da mesaneden önceydi. Yani havuzcukla mesaneyi birbirine bağlayan kısımdı diye söyleyebiliyoruz. Gelelim 9. soruya. Yanda insana ait bir nefron kısımları numaralanmıştır. Buna göre hangi numaralarla gösterilen yerlerde geri emilim olmaz? Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyelim. Bir tane Bowman kapsülü verilmiş değil mi? Bir Bowman kapsülü. Ben buraya sizin için yine bir hatırlatma yaptım. Birin Bowman kapsülü olduğunu söylüyoruz. 2, burası komple Henle kulbuydu hatırlarsak. 2, Henle kulbunun aşağıya inen kolu, 3 ise Henle kulbunun yukarıya çıkan koluydu. Ve 4 distal tüptü. 5 ise idrar toplama kanalıydı. Burada ifade edilmemiş ama şurası da arkadaşlar proksimal tüptü hatırlarsanız. Ben Bowman kapsülünde sadece süzülmenin gerçekleştiğini söylemiştim. Yani geri emilim gibi bir olay Bowman kapsülünde yok. Bana diyor ki geri emilim olmasın diyor. O zaman ben bir Bowman kapsülünü alacak mıyım? Alacağım. Diğerlerine bakalım. Henle kulbunun aşağıya inen kolunda sadece suyun emilimi vardı arkadaşlar hatırlarsanız. Yukarıya çıkan kolunda da suyun emilimi yoktu ve sadece tuz emiliminin gerçekleştiğini söylemiştik. O zaman ben aşağı inen kolunda su, yukarıya çıkan kolunda da tuz emiliminin olacağını söyleyebilirim. Distal tüpte hem tuz, hem su hem de bikarbonat iyonlarının emiliminin olacağını söylerim. İdrar toplama kanalında ise 5'te ise suyun, ürenin ve Tuzun geri emiliminin olacağını söylerim. Üreyi geri emmemin sebebi neydi? Tekrar idrar oluşumunu sağlaması için yoğunluk oluşturması adınaydı hatırlarsak. O yüzden ben burada yalnız bir de geri emilim olmaz diye ifade ederim. Bu arada Bowman kapsülünde süzülme olduğunu söyledim. Süzülen maddeleri de buraya iliştirdim hemen. Su, tuz, bikarbonat iyonları, hidrojen iyonları, üre, besin monomerleri ve ilaçlar Bowman kapsülünde süzülen maddelerdi. Gelelim 10. soruya. Şimdi soru birazcık öğretici bir soru olması adına arkadaşlar bunu yazdım. Sağlıklı bir insanda nefron kanallarındaki sıvıda süzülme birimiydi hatırlarsak. Glikoz ve aminoasitlerin tamamı %100'ü, sodyum iyonlarının %99,5'u, ürenin %50'si, suyun %99'u geri emiliyordu. Kreatinin ise %100'e atılıyordu. Yani kreatinin geri emilim gibi bir durum söz konusu değildi. Bu bilgilere göre yargılarından hangileri yanlıştır demiş. Bakıyorum hemen. Böbrek toplar damarında üre bulunmaz. Böbrek toplar damarı neydi? Böbrekten götürendi. %50'si emilmiş. %50'si emildiyse %50'si de böbrek toplar damarından çıkacaktır. Bulunmaz diyor. Bu yanlış bir ifadedir arkadaşlar. Böbrek toplar damarında kreatin bulunmaz. Doğru, şöyle söyleyebiliriz. Böbrek toplar damarında kreatinin bulunmaması doğrudur çünkü tamamı atılmış vücutta. İdrarda, buna doğrudur derim. İdrarda glikoz ve amino asitlere rastlanmaz. İdrarda glikoz ve amino asitlere rastlanmaz. Çünkü glikoz ve amino asitlerin %100'ü ne yapmış? Geri emilmiş. Doğru. Oluşturulan idrarın su oranı yüksektir. Şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Oluşturulan idrarın su oranının yüksek olması için suyun birçoğunun aslında idrara karışması gerekir, geri emilmemesi gerekir. Ama %1'lik kısmı sadece idrara gitmiş. O yüzden bu da yanlıştır. 1 ve 4 benim için yanlış olacaktır. Son sorumuz boşaltım sistemi ile alakalı. İnsan böbreğinde oluşturulan idrarın havuzcuk, üretra, üreter yapılarından geçme sırası aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlar ben şuraya küçücük bir tane şematize ettim böbreği. Şu kısmın havuzcuk olduğunu diğer önceki sorularda söylemiştim. Havuzcuğa bağlantılı üreter. Burası mesane, idrar kesesi ve idrar kesesinden de üretra çıkıyordu. İşte böbreğin kabuk kısmı ve medulla kısmı olarak ifade ettiğim kabuk ve öz bölgesi. Bana ne diyor? İdrarın geçme sırası. İlk önce havuzcuk hatırlarsak, şurada da yazdığım gibi. Sonra üreter, en son üretradır. Yani nedir? 1, 3, 2'dir.
1, 3, 2 Edirne seçeneğimde mevcut. Boşaltım sistemi bu kadar arkadaşlar.